Çiftçilerimizi destekleme etkinliklerinden biri olan Zeytin Hasat Kasası dağıtım törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sosyal belediyeciliğimizi yapıyoruz. Bugün Nizip'te yetim, yoksul, yaşlı, mağdur, mülteci bir kendi içinde bir ayrımcılık var mı? Kendi içinde sosyal devletin, sosyal belediyeciliğin en güzel dönemi yaşanıyor. Kültürel belediyecilik dediğiniz şey kültür ekonomisi, kültür diplomasisi. Bunların hepsi şu anda Gaziantep ve Nizip'te yükselen bir dönem yaşıyor. Niye? Bizim en büyük şeyimiz, bizim medeniyetimiz diyor ki işi ehline ver. İşi ehline ver ve adaletli davran. Damdan düşen çözüm üretiyor. Hem çok hızlanıyoruz hem doğru kararlar alıyoruz. O yüzden sizi dinleye dinleye bu kararları alıyoruz. Tamamen bilimsel yaklaşıyoruz. Tamamen sizin teoriniz, sizin pratiğinizle bizim teorimizi birleştiriyoruz. Ve bunun sonunda ne olacak? Rekolte yükseliyor. Edese diye bir tohum dağıttık. Bir anda 300 kilo olan buğday 800'e çıktı. Nizip'in büyümesi, Nizip'in kardeşliği, hoşgörüsü bizim için çok çok kıymetli. O yüzden buradayız.
Gelin, gelin, buyurun, buyurun, hep beraber gelin arkadaşlar. Biraz geriye geçelim.
Ters çevireceğim sonra. Tamam mı? Kart vermek sırasıyla kartı verin.